Bu da patlamaya yer arıyor. Korkarım.
Korkarım.
Lan! Yaratıktan da var. Orospu'nun. Yatak yapamıyor muyuz şu an? İlk günü böyle berbat bir şekilde mi geçireceğiz?
Kuvvetle muhtemel.
Ok atıyor. Oha, yarım kalbim var. Yarım kalbim var. Allah'ını seven bir insan varsa bana yardım eder. Söylemiyorum ki kalbim canım eşitliğim.
Gir gir atla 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 atla.
Oo Furkan'ım, eşek Furkan'ım benim. Vay Furkan'ım vay.
Ya biz çok kötü bir dünyaya düştük kanka ya.
Yanlış bir yerde doğmuş.
Hepinize merhabalar diyoruz. Bugün Minecraft'ta yanımızda kim var?
Furkan var.
Seviyor bu yalandan konuşma işlerini. Neyse.
<laughs>
<laughs> Oğlum ne biçim gidiyor ama. Yanımızda Furkan'ım var. Emre bugün Emre yok. Bugün Emre'miz.
Bugün Emre yok.
Hemen Furkancığımı.
Kanka bu serimizin mantığı
Seri çok önemli bir noktaya değindin. Hemen dinliyoruz.
ya herkes hani dünyasını tepelere kuruyor ya yani yeryüzüne. Biz yer altına kuralım diye düşündük.
Allah Allah.
Yani sen de istersen.
Tabii. Furkancığımın attığı fikirden yola çıkarak yer altına dünya kuracağız. Yeraltı şehri projemiz aldığı yerden devam.
Heh. Yer yer alt
<laughs>
Bazı erkekler geç olgunlaşır.
yer altına şehir kuruyoruz bölüm 1.
Bir yer altına dünya yapıyorsak item olmadan yaşamamız mümkün değil diye düşünüyorum.
Evet. Evet birkaç odun biraz
Buradan mı devam edeceğiz? Burası suya çok yakın. Başka bir yerden mi yer altına giriş yapalım?
yok biz gebermeyelim diye orayı ben şey yaptım.
Tamam, orası ilk gün evi. <laughs> Minecraft ilk gün evi orası.
Aynen hatta dur şöyle yapalım kanka biz kanka sen şey yap odun topla ben taş topla
Hot dog mu? Kadın dedim de wow. Ha.
Sen ateş ver, ben taş ver.
et yiyelim.
Allah Allah. Hani vegandın?
Efendim?
Hani vegandın?
Ne? Yok ben yok.
Kaldığımız yerden devam. <laughs> Neyse.
<laughs> Ha gördüm ben seni gördüm.
Düz mü gittin ama?
Hayır ben seni gördüm tatlı insan. Bak bak zıplıyorum bak bak zıplıyorum.
Konum bilgisi ver. Zıplıyorsun da nerede zıplıyorsun amına koyayım?
Haklı dedin dur. Sağ bak bak.
Oo. Adam dağın tepesine çıkmış le.
Peki daha çıkmış derken bir mesaj mı vermek istedin?
Hevalsin.
Oha hocam ya ben çıkarım görüşürüz.
Oo, <laughs> oğlum niye çıkıyorsun amına?
Tamam ki.
Selahattin Demirtaş da zaten salınmış.
Allah Allah.
Allah Allah. Geldim Furkan'ım, geldim. Oo, cennet bulmuşsun.
Kanka cennet buldum bir bu kadar da öldürdüm.
Oğlum katil misin? Bu arada shader ayar, shader'lar videomuzda hemen shader'ımızı değiştirelim. Oo, ananı sikeyim.
Aa köy.
<laughs> Aa!
Orada bir köy var.
Farklı bir köy var. <laughs> Furkan'ımın götünün tam da ortasında. Her şeyi kıracağız bu köyün, her şeyi. Şöyle yapıyorlardı. YouTube'da gördüm ben. Üstünü böyle yapıyorlardı. Millet 2, 3, 4 olsun hatta, kafam bozulsun yemeyelim. Furkan sakın dışarı çıkma, yok olur.
Goleme mi diyorsun?
Golemi öldürüyorlardı internette. Hep gördüm. Ben de öldüreyim, bakın ne olur.
Bir kanka sana demirle şey verecek.
Öldürdüm. Ne oldu?
Envanterim sen gül de ver.
Bir adet şey için ben bu adamı katil mi ettim?
Pepe ölme Pepe.
Kanka yatağa getir hemen yatalım şu 2 dakika şurada.
Hemen. Hemen arkadaşlarına önererek kanalımızın gelişimine destekte bulunan arkadaşlarımıza oradan selam yollayacağız. Bugün selam yollayacağımız can kardeşimiz, arkadaşımız Seyit.
O şanslı kişi.
Seyit. Kendisine selamlar olsun, saygılar olsun, gönderiyoruz buradan.
Selam sana Şu oyun portal yapmıştı ya biz zamanlar. Hmm.
Aynen Furkan <laughs> ben hayvanlarla beraber yatmayı seven bir insanım. O konuda seni bilgilendireyim. Ya yatağı yere ben koydum. Nasıl geri alamıyorum ya? Vay salak köylülerim benim. Vay. 22 tane havuç verirsen bir tane zümrüt veriyor. Çok iyi. Havuçları sizin tarlanızdan koparırım. Size satarım. Yer altında yaşayacağız. Et lazım diyor sana.
E yani kanka armut mu toplayacağız?
Oyunda armut yok lan bu arada harbiden.
Ben diyecektim bu oyunda armut olmaması
Benim Minecraft hakkında hiçbir şey bilmemem hakkında yorumlarını bekliyorum şu anda.
öğrenirsin. Seyit yorum yazsın.
Seyit yorum yap. Seyit bize Seyit iki arkadaşınla abone yaparsan kanalı sana veriyoruz kanki.
<laughs> Üstü.
Allah Allah. Allah Allah. Lollik. Allah Allah. Amına koyduğumun lolliği seni he?
Neredesin?
Artık seni istemiyorlar. İyi de ben onlara hiçbir şey yapmamıştım ki.
Heh, lan. İnek. Öl. Vay Furkan'ım vay. Herkes öldürdük herkesi. Benim Furkan'ım katil.
Bu arada yarın doğum günüm. Seyit'ten mesaj bekliyorum.
Seyit Furkan'a ulaş.
Kanka olabildiğin onu neyini?
Oo, bu ne?
Oo! Aynı şeyi mi konuşuyoruz şu an?
Düşman kulesi gördüm.
Evet. Bir dakika arkandayım. Ölme ölme ölürsün.
Tam altın kılıcım ve altın şalvarım var.
Arkanda arkanda.
Ay vay gerizekalı vay. Lan amına koydum ha. Kodumun. Gel hadi yeraltı şehri dedik, milleti kandırdık. Yapmıyoruz yeraltı şehrini, gel yap.
Yo yo gel buradan başlayalım. Neredesin?
Yeraltı şehrimizin ilk başlangıç noktası mı burası?
Aynen kanka bak buradan aşağı doğru gidelim. Burası da şey olsun. Hatta şuraya bir tane de başlangıç meşale.
Ha sen şeyli istiyorsun.
Ha.
Aşağı, direkt böyle alelade bir yerden aşağı inelim değil de şöyle girişi mirişi olan güzel bir yerden girelim istedin sen.
Ha ha. Mesela şu ağaç kanka şey olsun. Hani
Götüne girsin.
anladın? Oha hayvan ya.
<laughs>
Ağaçlar mesela bir tane ağacımız var. Mesela şu ağaç simge.
Götüne girsin.
Aa bu abi gör. Anladın mı? Şu ağaç mesela simge.
Götüne girsin.
Oha oğlum ben gelmem bir daha ya.
<laughs> Bu ağaç bizim buraya girişimizin ilk simgesi mi?
Ha, evet.
Yüzünden bu arada. Kazmaya başlıyoruz o zaman buradan. Ne şekilde kazalım?
Şöyle.
Nereden girelim?
Kanka şu an kaçtayız? Kanka şu an 63 bloktayız. 40'lara kadar inelim 20 blok. Böyle odalar açmaya başlayalım.
Merdiven şeklinde mi inelim? Bir ileri bir aşağı bir öyle mi?
Aynen gel. Bir.
Aynen Hamza ne anlatıyorum?
Şöyle.
<laughs> Hemen dönmeli seviyorsun.
Ha. Dönmeli seviyorum da.
Bir de çağla diyorsun.
Tamam böyle gireceğiz gel.
Ben şu an sana destek yapamıyorum ama. Tek sen uğraşıyorsun. Kanım tamam gel atayım sana şunları.
At kanka.
Ne biçim kazmışsın aman ha.
Yok kanka şundan ötürü. Bak niye biliyor musun? Bak.
Oo da. Oo, tamam gel oğlum gel, gel Furkan'ım gel. Aa çok kötü bir hata yaptım.
Abi çok büyük bir hata yaptım.
Ya ne yaptı? Granit koyduk tamam. Devam.
Ha tamam Gran Özgür tamam. Altımızı bir blokta pardon. Oo. Dur ben hallediyorum.
Çık çık.
İşler benden sorulur.
Tamam.
Ben yapacağım.
Tamam kır yap bir daha. Hı.
Buraları kırıp tahtadan yaparız. Ya da ben yapayım mı şu an?
Yok gerek yok. Önce bir yerimizi... Kanka sen böyle dibime girersen biz bu iş bak ilerleyemiyoruz.
Ne yapayım? Böyle mi bekleyeyim mi böyle?
Arkamda dur. Sen benim yaverimsin. Sen canımsın, ciğerimsin benim. Öpüyorum seni her yerinden.
Allah Allah. <laughs> Kalbini kırmak istemiyorum.
Ama kalbini kırma, he, kalbini kırmak istemiyorum, arkamda dur.
Tabii benim yardımcımsın. Maskemi ver, konuşma.
Maske nasıl okuyayım?
Kaskımı ver mi dedim.
Kanka şu an 47'deyiz. 40'ta mı şey yapalım?
47'deyse 40'ı geçmişiz.
Hayır 47'de mi? Yani 40'ta mı?
10 lira 10 milyar mı yapıyor oğlum?
Yeter bence şu an mesela ya. Demir mi o? Demir mi o?
Evet.
Demir bulduysak yeter. Ama maruzatın mı vardı?
Evet. Sen bana şey yaptın mı kazma? Adamın kralı.
Tamam. Kazayım mı ben de o böyle?
Yok bir saniye dur.
Zükü tuttuk zükü.
Diyorum ki bak biz böyle geldik ya.
Evet.
Böyle geldik geldik diyelim. Şöyle dümdüz bir gidelim. Sağa sola şey yaparız. Zaten onun da aşağıları olacak, yukarıları olacak falan.
Git bakalım.
Ama girişimiz şey olsun böyle. Girişimiz de evin yukarısı olacak şekilde şuraları falan da böyle şey yaparız, anladın mı? Şuralar.
Tamam, o zaman ben bir blok genişletim burayı yanları. Sen ileri git, ben birer blok.
He olur. He aynen. He gel arkamdan.
Altın kazma hemen bitsin. Hemen kırıyorum altın kazmayla. Çünkü altın kazma durunca benim moralim bozuyor. Hemen kırılacak. Oğlum bu kazma kırılırsa ben ne yaparım? İntihar ederim diye bir düşünceye sürüklüyor beni. Hemen kırılsın ki bir daha görmeyeyim.
Doğru dedim. Yarın doğum günüm.
Doğum günü kutlu olsun. 0-0'da mesela bu ne?
İşte dur burayı kazdıkça kanka üstümüz geliyor. Heh bu değil.
Yarrayım falan.
Hatta dur bura ilk sığınak ya kanka.
He.
Şuralara şey yapalım bir dakika.
Chest'imizi buraya girişe koyabiliriz aslında ha.
Ay koyalım aynen. Hatta bir tane de ocağımızı buraya koyalım.
Bu arada çok güzel bir lan ne?
Şöyle.
Ambiyans çok iyi oldu bu arada.
<laughs> Kanka şuraya hırdavatlar mırdavat yani de boksa.
Tavanı da bir blok yükseltiyorum ben. Yarraydık Furkan, haberin olsun o konuda.
Sadece ya... Ne oldu lan?
Çöküntü yaşadık ya.
Bir maden edası.
Yatağım dışında her şeyi bırakayım. Maden demişken Soma'daki bütün işçilerimize Allah'tan rahmet.
Biraz.
Selahattin Demirtaş sallıyormuş bu arada o konudan. <laughs>
Ah, yorum yap. Bak hele.
Furkan'ın bir ah geçirdi ve milliyetçi duygularını tüm seyircilerimize paylaştı. Evet.
Bugün 1001. günmüş kanka 6 Şubat depreminden bu yana. Biz nereye kazsak şey çakıl çıkıyor. Ne yapacağız?
Kazmaya devam edeceğiz.
Biz adi olmayacağız.
Ah, harika.
Furkan niye öyle değişik sesler çıkarıyorsun?
Buyur.
Niye öyle değişik sesler çıkarıyorsun Furkan? Cım.
Ya
O bizim iç meselemizdir.
Selahattin dedim benim canımı sıktın sen ya.
Selahattin Eyyubi mi? Çıkar. Bu ses ne?
Senin ne? Bende yok ses dur. Bunlar
Oğlum tren geçti lan yanımızdan.
tren geçemez ya. O ne öyle?
Şöyle şuradan geçti, şuradan.
Oh, zaten garip sesler ben geliyor mu?
Şu an gelmiyor da.
Kulaklığım mı ayar anlamıyorum.
Ende mi gittik?
Geldi değil mi az önce?
Ne yaptık? Amına.
Oo daha ende gideceğiz. Nether'a gideceğiz?
Oğlum tren geçti buradan ya.
Tren geçti aşk geçti.
Tren geldi. Ley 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 ley. Sancım diyoruz da kadın da bir blok aşağı mı inme kararı aldın?
Yok kanka kömür.
Vay aç gözlü Furkan'ım benim. Vay.
Burada kum var bu arada. O konuda bir yorumunu alabilir miyim? Var, derinde kumun ne işi var?
Aa toprak çok iyi kanka. Şey yapacağız ya. Tarla marla.
Dur şöyle yapalım Furkancığım.
Ne kadar toprak varsa topla kanka.
Neyse girişleri tahtayla kaplayacağım ileride.
Aynen ha. Aynen aynen aynen.
Yapayım mı şu an? Başlayayım yoksa ilk önce bir yerimizi.
Ya şu an yerimizi şey yapma aşamasındayız.
Vay Furkan'ım vay.
Vay be.
Bence uzaklı...
Konuş artık.
Furkan ne oluyor? Geldiğimiz yer nerede oğlum bizim?
Neye kanka? Bura?
Ha, korkarım ondan.
Ya evin koridoru gibi bir şey olsun ora. Bura aslında
Bence bu uzaklık yeter aslında ya. Başlayalım odalara. Başlayalım. O uzaklık yeter bence. Anam. Pardon.
çüş hayvan.
Pardon dedik. Al Furkancığım.
Ne yaptın oğlum sen bana?
Demir kazma.
Vallahi gelmedi.
Geldi aldın.
Yok kanka vallahi gelmedi.
Geldi aldın.
Yok şu an şeyimde.
Vardır vardır. Bulursun. Ben sana güveniyorum.
Demir tat. Sen ne yaptın bana lan?
Kazma demir.
Sana yemin ediyorum envanterimdeyse topum.
Aa, aldın az önce. Furkancığım hadi gel artık ya hani.
Bir saniye.
Deri set yapmış adam. <laughs> Tamam odalara başlıyor muyuz?
Kalpsiz nasıl rahat ediyor için.
Benim Furkan'ım düştü gene ya.
Hello, selamünaleyküm.
Merhaba surtuk.
Hop. Evet. Sen geçiş yapmışsın burada da 3 blok yapmışsın.
Ne gibi?
Bura kalacak mı böyle? Design mı?
Design. Genişlik yeter diye düşünüyorum. Ya da daha geniş geniş kocaman kocaman şeyler mi yapsak ya?
Seyit'i seviyorum ben ya. Ben seviyorum. Bilmiyorum.
Boş değilsin yani.
Boş diyelim. Seyit gerçekten abone olduğu için, like attığı için farklı duygular içerisindeyim o çocuğa.
Peki Seyit gibi abone olup kalp atıp beğeni atıp arkadaşlarına öneren herkese karşı mayın duyguları besliyorsun. Yoksa Seyit'e karşı ayrı bir çekimi.
Seyit'e karşı ayrı ama Seyit gibi davranırlarsa, kanalımızı büyütmek için çaba sarf ederlerse onlara da farklı şeyler.
Vay seni vay.
Kendim şu an 2013'te ilkokuldan gel, özür dilerim. 2015'te 5. sınıftaydım. Ortaokuldan gelmiş gibi hissediyorum. Ama tek başıma oynuyordum.
Kalınlığı yeterli mi? Uzatınca kalınlığı yetersiz geldi sanki.
58 tane odunu gittim, 58 tane düğme yaptım ya.
Vay salakım benim vay. Neyse kaldığımız yerde her yere düğme koyarız, her yere.
Hay düğmeyi ne yapacağız ki ya? Hay düğmeyi ne yapacağız?
Bir sürü kapı yaparız.
Olur. Senin de ben şey yapmak istiyorum. Sonra gökyüzüne yani gökyüzüne dediğim.
Ha. Allah'a havale edeceğim.
Yok şey yapmak istiyorum kanka. PvP alanı.
Allah Allah, arena yapacağız seninle, arena.
He he aynen aynen.
Furkan'la 1v1 atacağız biz.
Ama muhtemelen o da 330. bölümlerde falan olur.
Bölüm 248 taşlar yerine oturuyor.
<laughs> Aynen öyle.
Bitti.
Odun bitti. O zaman gel bir son bir kez yukarı çıkalım. Odun falan toplayalım.
Yukarı gidip odunumuzu kasalım, sonra da vedamızı yapalım birinci bölüm için diyorum.
Aynen öyle.
Gördüğünüz üzere Furkan amin demedi. Kafir, gavur.
Ne demedim? Neye amin demedim? Ne dedin lan? He, Allah'tan rahmet dediklerinden başla. Kim için yazdın sen onu?
Kimin ihtiyacı varsa. Tüm dünya insanları için.
Ha. Yine bir ok geliyor kanka bir yerlerden.
O zaman Furkan, o zaman bizi şaşırtacak bir iki bilgi ver. Bir arada bir anı, bir bilgi gibi bir şey yap. Bizi şaşırt bakayım.
Sana şunu söyleyeyim. 1533 yılında Kanuni Sultan Süleyman Macaristan'ı fethettiğinde tam 120 dakika sürdü ve yıllarca Osmanlı'ya karşı Avrupa savaşı göze alamadı yani göt korkusu. Bu önemli bir bilgidir.
Gerçekten <laughs> şaşırtacağını düşünmemiştim. Tebrik ediyorum ben seni şu an.
Şaşırdın mı?
Geliyorum, elimde de gül var şu şekilde.
<laughs>
<laughs> Bir şekilde geliyorum. Elim sallaya sallaya. Ben buradan kendimi gösterdiğim anda şuradaki iki insan evladı yapmış oldukları gıybetin etkisiyle bir anda bir komik bir durumun oluşmasıyla bir yandan da beni şöyle görünce şok etkisiyle hepsi karışınca içmiş oldukları cehennem azabı ateşindeki Nescafe'yi puah diye gülme suretiyle benim yüz suretime kustular.
Evet. <laughs>
Ben <laughs> Yiğit gibi videomuzun videomuzun konusu videomuza Seyit gibi selam gönderilmek isteyen arkadaşlarımızın yapması gerekenleri hemen senden dinliyoruz. Burası bu hizmetten faydalanan takipçilerimizin isimlerinin yazıldığı köşe. Bu duvarda yer almak için, hatta gerçekten de bir tane fotoğraf çekelim. <laughs> Böyle videolarımızda bu ağlama duvarında adınızın yazılması, videolarımızda size selam gönderilmesi için yapmanız gereken şey nedir? Videolarımızı izleyip beğeni yazanlar artık söylemiyoruz. Kanalımızı iki adet arkadaşına önermek sureti ve Babül Mendebi ile beraber iki arkadaşınızı kanalımıza subscription yaptırmanız gerekiyor.
Hı hı.
Yani iki arkadaşınızı kanalımıza abone etmeniz gerekiyor.
Evet.
İki arkadaşına önermek suretiyle kanalımıza abone eden arkadaşların adını Seyit Onbaşı gibi şu şekilde ağlama duvarımıza yazıyoruz.
Seyit'i çok sevdim ben.
Ağlama duvarı. Tamam. Diğer videomuzda burayı genişletiriz. Dışarıdan kaynak getiririz. Burayı büyütürüz ve yavaştan şeyde girişir miyiz diğer videoda? Ende gitmeleri. En azından obsidyenlerimizi bulalım diye dedim.
Çok erkek
Çok mu erken?
olur olur. Nether'a gider. Şu olur kanka End'e gidersek.
Neler yapmaları gerektiğini anlatıyorum. Beğendiyseniz beğenmeyi, videoyu en sevdiğiniz arkadaşlarınıza göndermeyi ve abone olmayı unutmayın diyoruz. Ve Furkan Avcı'nın size son bir dileğini iletiyor ve kapatıyor.
Herkes kendine çok iyi baksın. Diğer bölümde görüşmek üzere.
Allah.